Oh, sen gezerken biz ne sıkıntılar yaşadık kardeşim.
Neyi biliyorsun be?
Aklını alırım lan.
Bıçaklı saldırıya mı uğramadık, kavgaya mı karışmadık, neler neler. De valla. Valla.
Oo, bunun da hiçbir şeyden haberi yok.
Yalnız uzaklara gitmek yok buralarda, tamam mı çocuğum?
Saklanmayan ebe.
Burada bu kadar kız var. Sen benimle mi dans etmek istiyorsun? Sağ, sol.
E, üç. E, üç. Şimdi kızı alacaksın, havaya atacaksın. Nerede kız? Nerede?
Yenmiyor.
Çünkü senin de beyin yok.
Evet.
Bir iki küçük hatamız olmuş olabilir. Üç dört.
dokuz on desek?
Olur.
Kardeşim bunlar okumuş üflenmiş sorular. Bunları sabah ezanından önce kaynatıp içeceğiz.
Peki bunun adını bilen var mı?
Saç maşası başkomiserim.
Çabuk çabuk gel. Kemençesiz de horon tepiliymiş
Herşey Yolunda Merkez yeni bölümüyle Salı akşamı Show T V'de.